İyi akşamlar güzel insanlar. Tarih 9 Haziran 2023 Cuma, saat 19:30. Siz de kanaldaki tüm haberleri ve yapay zeka tahminlerini kaçırmamak için Hayat TV Mobil uygulamasını açıklamadaki linkten indirebilir ve kanala abone olarak gelişmesini sağlayabilirsiniz. Ülkemizdeki tüm illere ait anlık hava durumuna baktığımızda, Şırnak 27,04, Şanlıurfa 25,93, İzmir 24,97, İstanbul 21,59, Çorum 16,7, Çankırı 13,12, Çanakkale 24,32, Zonguldak 15,62, Yozgat 14,91, Yalova 21,52, Van 20,64, Uşak 19,08, Tunceli 18,99, Trabzon 18,05, Tokat 12,8, Tekirdağ 22,64, Sivas 16,35, Sinop 15,33, Siirt 23,75, Samsun 19,42, Sakarya 22,23, Rize 10,79, Osmaniye 24,94, Ordu 14,28, Niğde 13,81, Nevşehir 20,56, Muş 19,02, Muğla 19,65, Mersin 24,3, Mardin 30,59, Manisa 20,6, Malatya 21,03, Kırşehir 18,44, Kırıkkale 15,61, Kırklareli 20,07, Kütahya 16,09, Konya 21,71, Kocaeli 20,83, Kilis 29,13, Kayseri 19,01, Kastamonu 22,01, Kars 16,25, Karaman 20,51, Karabük 18,72, Kahramanmaraş 19,49, İ yumuşak G D I R 19,55, Isparta 15,24, Hatay 21,41, Hakkari 18,88, Gümüşhane 12,57, Giresun 7,96, Gaziantep 27,96, Eskişehir 15,95, Erzurum 13,82, Erzincan 17,61, Elazığ 21,83, Edirne 24,89, Düzce 18,73, Diyarbakır 27,99, Denizli 23,31, Bursa 20,02, Burdur 14,39, Bolu 15,35, Bitlis 14,07, Bingöl 18,67, Bilecik 15,38, Bayburt 14,62, Batman 30,89, Bartın 14,89, Balıkesir 22,98, Ağrı 13,75, Aydın 23,93, Artvin 17,42, Ardahan 10,23, Antalya 25,05, Ankara 22,17, Amasya 20,82, Aksaray 18,66, Afyonkarahisar 15,89, Adıyaman 27,99, Adana 28,01. Ülkemizdeki tüm illere ait önümüzdeki günlerdeki hava durumu. Düzce Cumartesi açık 21,96. Pazar kapalı 22,01. Pazartesi kapalı 21,71. Osmaniye Cumartesi parçalı az bulutlu 27,03. Pazar parçalı az bulutlu 24,39. Pazartesi parçalı bulutlu 24,68. Kilis Cumartesi az bulutlu 29,67. Pazar parçalı bulutlu 26,36. Pazartesi kapalı 24,84. Karabük Cumartesi hafif yağmur 22,34. Pazar kapalı 22,79. Pazartesi kapalı 22,2. Yalova Cumartesi açık 23,34. Pazar kapalı 22,57. Pazartesi açık 23,49. İ yumuşak G D I R Cumartesi hafif yağmur 20,92.
Pazar hafif yağmur 26,41. Pazartesi hafif yağmur 26,66. Ardahan Cumartesi orta şiddetli yağmur 12,11. Pazar hafif yağmur 16,41. Pazartesi hafif yağmur 16,03. Bartın Cumartesi parçalı bulutlu 17,86. Pazar kapalı 17,63. Pazartesi kapalı 17,51. Şırnak Cumartesi kapalı 20,85. Pazar az bulutlu 26,19. Pazartesi parçalı az bulutlu 27,75. Batman Cumartesi hafif yağmur 24,06. Pazar parçalı az bulutlu 30,78. Pazartesi parçalı bulutlu 33,08. Kırıkkale Cumartesi hafif yağmur 17,01. Pazar kapalı 20,85. Pazartesi hafif yağmur 18,76. Karaman Cumartesi parçalı bulutlu 21,21. Pazar hafif yağmur 16,88. Pazartesi hafif yağmur 15,92. Bayburt Cumartesi parçalı bulutlu 20,77. Pazar hafif yağmur 20,42. Pazartesi parçalı az bulutlu 22,22. Aksaray Cumartesi parçalı az bulutlu 24,84. Pazar orta şiddetli yağmur 19,77. Pazartesi hafif yağmur 20,9. Zonguldak Cumartesi açık 18,89. Pazar kapalı 18,79. Pazartesi kapalı 18,6. Yozgat Cumartesi hafif yağmur 18,12. Pazar hafif yağmur 19,88. Pazartesi hafif yağmur 18,04. Van Cumartesi orta şiddetli yağmur 13,66. Pazar açık 20,37. Pazartesi kapalı 21,55. Uşak Cumartesi parçalı bulutlu 24,82. Pazar açık 24,79. Pazartesi parçalı az bulutlu 24,13. Şanlıurfa Cumartesi açık 32,22. Pazar parçalı bulutlu 31,69. Pazartesi kapalı 29,79. Tunceli Cumartesi hafif yağmur 23,17. Pazar parçalı bulutlu 26,49.
Pazartesi hafif yağmur 21,63. Trabzon Cumartesi hafif yağmur 17,65. Pazar hafif yağmur 18,85. Pazartesi hafif yağmur 18,65. Tokat Cumartesi hafif yağmur 16,04. Pazar hafif yağmur 16,89. Pazartesi hafif yağmur 13,22. Tekirdağ Cumartesi parçalı az bulutlu 21,41. Pazar kapalı 21,64. Pazartesi parçalı bulutlu 23,85. Sivas Cumartesi hafif yağmur 18,99. Pazar hafif yağmur 17,31. Pazartesi parçalı bulutlu 22,0. Sinop Cumartesi hafif yağmur 17,5. Pazar hafif yağmur 16,88. Pazartesi kapalı 17,48. Siirt Cumartesi kapalı 24,61. Pazar parçalı az bulutlu 27,67. Pazartesi parçalı bulutlu 30,81. Samsun Cumartesi parçalı bulutlu 19,73. Pazar kapalı 19,77. Pazartesi kapalı 18,85. Sakarya Cumartesi açık 22,74. Pazar kapalı 22,27. Pazartesi parçalı az bulutlu 22,25. Rize Cumartesi orta şiddetli yağmur 11,55. Pazar hafif yağmur 13,52. Pazartesi hafif yağmur 14,01. Ordu Cumartesi hafif yağmur 13,71. Pazar hafif yağmur 14,79. Pazartesi hafif yağmur 12,52. Niğde Cumartesi hafif yağmur 19,28. Pazar orta şiddetli yağmur 15,39. Pazartesi hafif yağmur 12,0. Nevşehir Cumartesi hafif yağmur 18,71. Pazar orta şiddetli yağmur 16,66. Pazartesi hafif yağmur 19,71. Muş Cumartesi hafif yağmur 15,52. Pazar parçalı az bulutlu 21,09. Pazartesi parçalı bulutlu 22,44. Muğla Cumartesi hafif yağmur 23,45.
Pazar hafif yağmur 21,56. Pazartesi hafif yağmur 19,26. Mardin Cumartesi parçalı az bulutlu 28,78. Pazar parçalı bulutlu 29,51. Pazartesi kapalı 29,43. Kahramanmaraş Cumartesi parçalı az bulutlu 22,06. Pazar parçalı az bulutlu 22,13. Pazartesi parçalı az bulutlu 21,57. Manisa Cumartesi kapalı 24,29. Pazar parçalı bulutlu 24,6. Pazartesi hafif yağmur 25,38. Malatya Cumartesi orta şiddetli yağmur 17,91. Pazar parçalı bulutlu 25,78. Pazartesi parçalı bulutlu 26,13. Kütahya Cumartesi parçalı bulutlu 21,29. Pazar parçalı bulutlu 20,77. Pazartesi hafif yağmur 20,85. Konya Cumartesi hafif yağmur 21,3. Pazar hafif yağmur 20,4. Pazartesi kapalı 17,65. Kocaeli Cumartesi açık 21,09. Pazar kapalı 19,92. Pazartesi parçalı az bulutlu 20,43. Kırşehir Cumartesi hafif yağmur 21,76. Pazar orta şiddetli yağmur 17,88. Pazartesi kapalı 19,92. Kırklareli Cumartesi parçalı bulutlu 23,94. Pazar kapalı 23,74. Pazartesi kapalı 23,59. Kayseri Cumartesi hafif yağmur 23,39. Pazar şiddetli yağmur 15,66. Pazartesi orta şiddetli yağmur 17,78. Kastamonu Cumartesi orta şiddetli yağmur 18,4. Pazar kapalı 19,77. Pazartesi hafif yağmur 18,22. Kars Cumartesi orta şiddetli yağmur 13,19. Pazar hafif yağmur 15,47. Pazartesi hafif yağmur 17,47. İzmir Cumartesi kapalı 28,35.
Pazar parçalı bulutlu 29,31. Pazartesi parçalı az bulutlu 28,81. İstanbul Cumartesi açık 24,12. Pazar kapalı 21,78. Pazartesi açık 22,41. Mersin Cumartesi açık 27,14. Pazar hafif yağmur 24,74. Pazartesi hafif yağmur 24,76. Isparta Cumartesi az bulutlu 20,0. Pazar hafif yağmur 15,47. Pazartesi hafif yağmur 17,92. Hatay Cumartesi parçalı bulutlu 19,65. Pazar parçalı bulutlu 16,12. Pazartesi kapalı 16,87. Hakkari Cumartesi hafif yağmur 16,44. Pazar parçalı bulutlu 19,93. Pazartesi parçalı bulutlu 21,88. Gümüşhane Cumartesi hafif yağmur 13,8. Pazar kapalı 17,54. Pazartesi hafif yağmur 19,78. Giresun Cumartesi orta şiddetli yağmur 8,93. Pazar hafif yağmur 11,3. Pazartesi hafif yağmur 11,65. Gaziantep Cumartesi parçalı az bulutlu 27,92. Pazar parçalı az bulutlu 27,21. Pazartesi kapalı 25,38. Eskişehir Cumartesi açık 21,77. Pazar parçalı bulutlu 21,24. Pazartesi az bulutlu 21,93. Erzurum Cumartesi hafif yağmur 17,73. Pazar parçalı az bulutlu 19,3. Pazartesi parçalı bulutlu 21,55. Erzincan Cumartesi parçalı bulutlu 22,77. Pazar parçalı az bulutlu 24,84. Pazartesi az bulutlu 25,19. Elazığ Cumartesi parçalı az bulutlu 23,77. Pazar parçalı bulutlu 27,25. Pazartesi parçalı bulutlu 24,94. Edirne Cumartesi parçalı bulutlu 25,57. Pazar kapalı 26,81. Pazartesi kapalı 23,7. Diyarbakır Cumartesi hafif yağmur 22,56. Pazar kapalı 30,25. Pazartesi kapalı 30,39. Denizli Cumartesi kapalı 27,9.
Pazar hafif yağmur 27,86. Pazartesi hafif yağmur 25,48. Çorum Cumartesi orta şiddetli yağmur 20,36. Pazar kapalı 21,33. Pazartesi orta şiddetli yağmur 17,18. Çankırı Cumartesi orta şiddetli yağmur 18,13. Pazar hafif yağmur 20,04. Pazartesi hafif yağmur 17,92. Çanakkale Cumartesi kapalı 23,38. Pazar kapalı 22,31. Pazartesi açık 22,74. Bursa Cumartesi parçalı az bulutlu 21,74. Pazar kapalı 21,01. Pazartesi az bulutlu 22,38. Burdur Cumartesi parçalı az bulutlu 24,18. Pazar orta şiddetli yağmur 18,2. Pazartesi hafif yağmur 19,82. Bolu Cumartesi hafif yağmur 19,15. Pazar kapalı 19,33. Pazartesi kapalı 19,72. Bitlis Cumartesi kapalı 16,43. Pazar az bulutlu 19,6. Pazartesi parçalı az bulutlu 21,15. Bingöl Cumartesi orta şiddetli yağmur 17,14. Pazar parçalı bulutlu 24,54. Pazartesi parçalı bulutlu 24,77. Bilecik Cumartesi açık 19,72. Pazar kapalı 19,55. Pazartesi az bulutlu 20,63. Balıkesir Cumartesi parçalı bulutlu 23,55. Pazar parçalı az bulutlu 23,22. Pazartesi açık 23,67. Aydın Cumartesi kapalı 27,78. Pazar parçalı az bulutlu 27,85. Pazartesi açık 27,6. Artvin Cumartesi hafif yağmur 20,77. Pazar orta şiddetli yağmur 20,74. Pazartesi hafif yağmur 21,4. Antalya Cumartesi hafif yağmur 24,88. Pazar hafif yağmur 23,78. Pazartesi hafif yağmur 23,53. Ankara Cumartesi hafif yağmur 22,36. Pazar kapalı 22,85. Pazartesi hafif yağmur 21,6. Amasya Cumartesi hafif yağmur 22,79.
Pazar hafif yağmur 24,4. Pazartesi hafif yağmur 21,03. Ağrı Cumartesi orta şiddetli yağmur 13,34. Pazar parçalı bulutlu 18,67. Pazartesi parçalı bulutlu 21,14. Afyonkarahisar Cumartesi parçalı bulutlu 21,49. Pazar parçalı bulutlu 22,53. Pazartesi hafif yağmur 19,21. Adıyaman Cumartesi hafif yağmur 30,12. Pazar az bulutlu 31,09. Pazartesi kapalı 30,03. Adana Cumartesi açık 29,71. Pazar açık 26,97. Pazartesi açık 27,05. Ülkemizdeki tüm illere ait anlık hava kirlilik durumu. Düzce, Hava Kalite İndeksi, 2. Osmaniye, Hava Kalite İndeksi, 2. Kilis, Hava Kalite İndeksi, 3. Karabük, Hava Kalite İndeksi, 1. Yalova, Hava Kalite İndeksi, 2. İ yumuşak G D I R, Hava Kalite İndeksi, 2. Ardahan, Hava Kalite İndeksi, 1. Bartın, Hava Kalite İndeksi, 2. Şırnak, Hava Kalite İndeksi, 3. Batman, Hava Kalite İndeksi, 2. Kırıkkale, Hava Kalite İndeksi, 2. Karaman, Hava Kalite İndeksi, 2. Bayburt, Hava Kalite İndeksi, 2. Aksaray, Hava Kalite İndeksi, 2. Zonguldak, Hava Kalite İndeksi, 2. Yozgat, Hava Kalite İndeksi, 2. Van, Hava Kalite İndeksi, 2. Uşak, Hava Kalite İndeksi, 1. Şanlıurfa, Hava Kalite İndeksi, 2. Tunceli, Hava Kalite İndeksi, 2. Trabzon, Hava Kalite İndeksi, 2. Tokat, Hava Kalite İndeksi, 2. Tekirdağ, Hava Kalite İndeksi, 3. Sivas, Hava Kalite İndeksi, 2. Sinop, Hava Kalite İndeksi, 1. Siirt, Hava Kalite İndeksi, 2. Samsun, Hava Kalite İndeksi, 2. Sakarya, Hava Kalite İndeksi, 2. Rize, Hava Kalite İndeksi, 1. Ordu, Hava Kalite İndeksi, 1. Niğde, Hava Kalite İndeksi, 2. Nevşehir, Hava Kalite İndeksi, 2. Muş, Hava Kalite İndeksi, 2. Muğla, Hava Kalite İndeksi, 3.
Mardin, Hava Kalite İndeksi, 2. Kahramanmaraş, Hava Kalite İndeksi, 2. Manisa, Hava Kalite İndeksi, 2. Malatya, Hava Kalite İndeksi, 3. Kütahya, Hava Kalite İndeksi, 1. Konya, Hava Kalite İndeksi, 1. Kocaeli, Hava Kalite İndeksi, 2. Kırşehir, Hava Kalite İndeksi, 2. Kırklareli, Hava Kalite İndeksi, 2. Kayseri, Hava Kalite İndeksi, 2. Kastamonu, Hava Kalite İndeksi, 1. Kars, Hava Kalite İndeksi, 1. İzmir, Hava Kalite İndeksi, 3. İstanbul, Hava Kalite İndeksi, 2. Mersin, Hava Kalite İndeksi, 3. Isparta, Hava Kalite İndeksi, 2. Hatay, Hava Kalite İndeksi, 2. Hakkari, Hava Kalite İndeksi, 2. Gümüşhane, Hava Kalite İndeksi, 2. Giresun, Hava Kalite İndeksi, 1. Gaziantep, Hava Kalite İndeksi, 2. Eskişehir, Hava Kalite İndeksi, 2. Erzurum, Hava Kalite İndeksi, 3. Erzincan, Hava Kalite İndeksi, 2. Elazığ, Hava Kalite İndeksi, 2. Edirne, Hava Kalite İndeksi, 2. Diyarbakır, Hava Kalite İndeksi, 2. Denizli, Hava Kalite İndeksi, 2. Çorum, Hava Kalite İndeksi, 2. Çankırı, Hava Kalite İndeksi, 1. Çanakkale, Hava Kalite İndeksi, 3. Bursa, Hava Kalite İndeksi, 2. Burdur, Hava Kalite İndeksi, 1. Bolu, Hava Kalite İndeksi, 1. Bitlis, Hava Kalite İndeksi, 2. Bingöl, Hava Kalite İndeksi, 2. Bilecik, Hava Kalite İndeksi, 2. Balıkesir, Hava Kalite İndeksi, 3. Aydın, Hava Kalite İndeksi, 4. Artvin, Hava Kalite İndeksi, 2. Antalya, Hava Kalite İndeksi, 3. Ankara, Hava Kalite İndeksi, 3. Amasya, Hava Kalite İndeksi, 1. Ağrı, Hava Kalite İndeksi, 3. Afyonkarahisar, Hava Kalite İndeksi, 1. Adıyaman, Hava Kalite İndeksi, 2. Adana, Hava Kalite İndeksi, 2. Dinlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.